Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden zombibi yine süper bir videolara karşınızdayım. Zombibi diyorum çünkü bugün zombibi alacağımız gün arkadaşlar. Zombibi kendine has hayranları olan bir karakter. Yani çok profesyonel oyuncular zombibi ile, zombibi diyorum kusura bakmayın, Bibi ile oynamayı çok seviyorlar arkadaşlar. Özellikle Hayran'ın falan videolarını izliyorum. Bibi ile efsaneler yaratıyor. Gerçekten. Ben de çok seviyorum. Kendine has bir karakter. Gördüğünüz gibi elinde bir beyzbol sopası var. Ve beyzbol sopasında bir detay var. Hatta bir iki detay var. Elini koruyan yerde bir motor elciği var. Yani bu motorlardaki debriyaj, fren yerine geçen şey kullanılıyor. Ve bir bilardo topu sarkıyor beyzbol sopasından aşağı. Bu da Bibi ne yapıyor? Bir motorcu karakter yapıyor. Bir motorcu Bibi. Yani sert bir motorcu. Elinde beyzbol sopası da geçen tam bir Amerikan yani aslında. Bir Amerikan ekolü karakter. Bu Amerikan ekolü karakteri ne yapmışlar? Zombiye çevirmişler arkadaşlar. Bugün o karakteri alacağız. Tasarım yarışmasını kazanan karakteri alacağız. Birlikte oynayacağız. Zombi bir hatırına alırım like'ınızı. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle sizlere daha fazla ödül ve hediyeler dağıtmaya devam edeceğim. Bu arada kulübe de gelenler oldu arkadaşlar. Şu an 8 kişiyiz. Herkes 15.000 kupa üstü. Çok güzel şeyler yapacağız kulüpte. Arkadaşlar dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen şu zombimizi alıp oynamaya başlayalım arkadaşlar. Ücretsizler var şurada. Zombibi burada. Hemen şu aslında ücretsizleri önden bir çıkartalım. Ağzımızın tadı yerine gelsin. Ücretsiz kutu mutu demiyorum. Açıyorum her şeyi. Gördüğüm videolarda ben çünkü videodan videoya alıyorum arkadaşlar. Böyle şeyleri beleşi çok severim. Herkes gibi. Şunlar bir geçsin. Biliyorum sabırsızlanıyorsunuz zombibi için. Param da kalmadı zaten. Lanet olsun. Evet. Niye çıktım ben ya? Evet. Zombibi'yi alıyoruz. Tabii ki alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü taşımız yok. Taş almamız lazım. Yes. Seste bir değişiklik yok.
Taşımızı alalım. Artık Zombibi'yi alabiliriz arkadaşlar.
Batter up!
Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama. Seste bir değişiklik yok arkadaşlar. Hareketlerde yok. Animasyonda yok sanırım. Evet, şu animasyon aynı. Sadece kaplama var arkadaşlar. Oyun içi birkaç animasyonda değişiklik olabilir. Hemen sabırsızlanıyorum. O nedenle bir alalım bakalım deneme alanında. Zombi, o gözler güzel parlıyormuş arkadaşlar. Böyle topuz biraz sivri falan olmuş. Gürüz gibi olmuş. Şu büyük kutuları da açayım ya siz izlerken. Belki bir şey çıkar. Videoda kaçırmış olmayalım. Çok kısa sürecek. Biliyorum sabırsızlanıyorsunuz. Ben de sabırsızlanıyorum inanın. Zaten bir şey çıkmayacak ama. 3 kutu 3 kutudur. Enerjiye ihtiyacım var. Evet, bitti bile, bitti bile. Geçtik. Evet. Şimdi arkadaşlar bir deneme alanına girelim diyorduk. Evet, deneme alanına girelim.
Tough as nails, hard as a rock.
Şu robotların ikisini birden vuracağım. İkinize birden hop böyle o yerde bir şimşek gibi bir iz çıkartıyor arkadaşlar. Yarık oluşturuyor. Bir de böyle bir kemikler fırlatıyor etrafa. Ses falan aynı. Vuruş sesi ama şu sayı vuruşu çubuğu dolduğunda olan dönüş olayı yok sanki elinde. Diğer karakterde o çubuk dolduğunda sanki beyzbol sopası dönüyordu diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Yanlış hatırlıyorsam uyarın. Bir ultiyi gönderelim bakalım.
Bubble!
Burada pek görünmedi ama bir kuru kafa ve eller şeklinde. Şurada bir deneyelim arkadaşlar. Daha net göreceksiniz.
Bubble trouble!
Oo, bu çok güzel olmuş ya. Baloncuk. Ya balon gönderiyor yine ama bu kuru kafa şeklinde. Denizde yüzen bir kuru kafa yandırıyor adeta. Bu kemikler güzel olmuş. Evet, şöyle yerde de bir iz çıkartıyor. Esprisi bu arkadaşlar.
Let's play!
Seslerde bir değişiklik yok. Gördüğüm kadarıyla. Bir kazanma animasyonu falan var mı? Ona bir bakalım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bu değil. Bu değil tabii ki. Hayalet modu istemiyorum.
Tough as nails, hard as a rock.
Tek hesaplaşma. Evet, hemen bir maça girelim. Tek hesaplaşmada.
Şimdi oyunu kazanıp bir oyun sonu animasyonuna bakmak için oynuyoruz arkadaşlar. Sadece ölmesek yeterli yani. Şu ortaya kimse girmemişler. Ben şunları bir hacılayayım. Bibi'nin de bu güzelliği var. 3'üne 4'üne 5'ine birden vuruyor arkadaşlar. Gerçekten güzel karakter arkadaşlar. Oynaması çok zevkli. Tabi bilen için. Ben Bibi'yle çok iyi oynadığım söylenemez ama oynuyoruz işte biz de kendi çapımızda. Şu Daryl'a ölmeden uzatalım Daryl'ı. Son amacım son 4'e kalmak arkadaşlar. Son 4'e kaldık bile. Sırf animasyon için oynuyorum şu anda. Bir de ulti gönderebilseydik aslında oyunda güzel olurdu ultiyi doldurup. Shelly'de ne doldurur ulti ya. Hemen eşek cennetine gönderir valla. Ama belki bundan doldurabiliriz ya. Aa, 8 yük oldu.
You made a big mistake.
İnanılmaz. Gönderdim valla. <laughs> Geziyor yukarıda. Öldük ama siz de son anda görmüş oldunuz. Evet, animasyon aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Animasyon farklı olsun isterdim doğrusu. Yani böyle tasarım karakter 80 taşa satıyorsunuz. Bence olmalıydı. Ya balonun şişirmesi, balonun rengi değişmiş, balon şişirmesi her şey aynı. Sadece tekstür, yani üzerindeki kaplama değişmiş gördüğüm kadarıyla.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bir de savaş topunda mı denesek? Başka bir modda deneyelim. Savaş topu süper şey saldırısı başlamamış. Çünkü kaybetme animasyonunu denemek istiyorum. Savaş topunda çok iyi değilim. Muhtemelen kaybederim. Zaten bilgisayarla oynayacağım. Ama tabi kaybetmeye çalışmayacağım arkadaşlar. Kazanmaya çalışacağım ama kaybedersem büyük ihtimalle kaybederim diye girdim. Siz de animasyonu görürsünüz bu arada. Biz uzatalım derken. Aa, iki tane zombibi var. Aa, süper. Bir taşla iki kuş. Hem kazanma hem kaybetme animasyonunu aynı ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Harika olacak.
Baby, bye-bye.
Derken Bibi bay bay dedi bile.
Mr. Bat
Bizde kim var? Bizde bir Penny var, bir Brock var. Karşı taraf güçlü ya.
Human.
Karşı tarafta bir kere Spike var arkadaşlar.
Tough as nails, hard as a rock.
Uzatalım şunları. O golü tutmak lazım. Evet, aldık. Golü ucundan kurtardık arkadaşlar. Atarım ben bunu. Atarım ben bunu. Atarım. Attım işte. Evet. 1-0 öne geçtik arkadaşlar.
Watch it, nerd!
Seni de bir uzatalım. Üf. Şu bunun mayınları var ya. Hiç hesapta yokken çıkmıyor mu karşıma, deli oluyorum.
Batter up!
Seni de uzatalım. Hop.
Chew on this!
Abi oradan gol olmasın, gol olmasın lütfen derken gol oldu ya. Neyse berabere. Moral bozmak yok.
Let's play! You made a big mistake!
Hadi be, top nereye gitti? Ultiyi de son anda attık ama geziyor hala ulti. Atarım ben bunu.
Baby, bye bye!
Oha ya. Nasıl atamadım onu arkadaş ya. Nasıl öldürdü beni anında? Anında anlamadım yani.
Watch it, nerd!
Bibi'yi kovalıyorum. Ya kardeşim şu bibileri bir kapıştırın ya. Hemen Spike araya giriyor. Yedik golü galiba. Yedik golü. Aha yemedik. Kurtardım. Vallahi kurtardım. Uzatmaya kaldı. Of, çok heyecanlı. Acayip çekişmeli gidiyor maç ya.
Hey, show some respect! Swing and a miss.
Abi golü yemeyelim ya. Abi kaybedeceğim girdim mi? Lan kaleye ne getiriyorsun topu ya? Heh, attı ileri sonunda.
You made a
Yok abi, karşı takım çok güçlü ya. Yani Spike bir kere bitiriyor olayı. Golü yedik. Bitti neyse. Yani hem kazanma hem kaybetme animasyonu aynı ekranda göreceğiniz için bakın sağda kazanma, solda kaybetme animasyonu. Zombibi ikisi de arkadaşlar benim için de süper denk geldi. Görmüş oldunuz. Evet. Savaş topu da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de bir aldığımız skin'i detaylı inceleyeceğiz. Neler değişmiş, ne farklılıklar var. Bakalım şöyle bir. Gördüğünüz gibi koldaki simgeler, bu rozetler bir değişmiş arkadaşlar. Ceketin rengi değişmiş.
Sonra beyzbol sopasında gördüğünüz gibi bir surat ifadesi değişmiş. Gözler sararmış. Bir topuzda yüz haline gelmiş. Sırtındaki top değişmiş. Top aynı gibi görünüyor ama farklı arkadaşlar. Onu da göstereceğim diğeriyle karşılaştırarak. Yani balonun rengi değişmiş. Kıyafet, bir iskelet kıyafeti giymiş içten. Bu motorcu kostümü bir anda zombi motorcu kostümüne dönüşmüş adeta. Bu beyzbol sopasındaki dikenler de çok can yakacağa benziyor. Aynı dikenlerden kafada da var. Orada da çıkmış arkadaşlar. Bir de şu burada inceleyerek bakabiliriz arkadaşlar.
Mr. Bat says hi.
Daha iyi olur. Gördüğünüz gibi simgeler burada yıldız, kalp falan filan var. Şurada bir bilardo topu var. Eskisinde. Elcik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor elciği. Sırtta topu görüyorsunuz. Bunun gözleri açık. Üzgün bir ifadede arkadaşlar.
Mr. Bat wants to play.
Buradaki daha böyle gözler kapalı ve zafer kazanmış edasıyla gülümsemiş.
Mr. Bat wants to play.
Kafa, saç falan aşağı yukarı şekil şemal aynı ama kulaklardaki bakın artı şeklinde, haç şeklinde küpe var.
Chew on this!
Burada kulaklarda kılıç şeklinde arkadaşlar. Daha agresif bir görüntü. Balon sarı. Bence ama bayağı korkutucu, ürkütücü,
I'm a cool cat.
rakibe gözdağı veren bir skin olmuş adeta arkadaşlar. Yani eskisi de çok güzeldi. Yani ben eskisini de çok beğeniyordum ama zombibi de iyi olmuş. Bu gözlerde falan şekil şemal çok değişmemiş ama zombibi de renklerle biraz yüzde oynamışlar.
Konnichiwa!
Evet. Zombibi videom da böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her şeyi sorabilirsiniz yorumlardan bana. Kulübe gelirseniz birlikte oynarız arkadaşlar. Akşamları girebiliyorum daha çok oyuna, hafta içi, hafta sonu daha sık girebiliyorum. Ama lütfen artık Brawl Pass aç demek için değil, oyun oynamak için gelin arkadaşlar. Oyun oynamak isteyenler beni klanda bulabilirler. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.